Fanzine özel ilk kuponunda yüz T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda yüz T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.
Oklar nereye döndü? Oklar Batshuayi'ye döndü, oklar Pjanic'e döndü, oklar Vida'ya döndü, oklar Rıdvan'a döndü, oklar Oğuzhan'a döndü, oklar Güven'e döndü.
Tabii.
Bak futbolcu akıllıdır, zekidir, ne zaman reaksiyon göstereceğini bilir.
Nutspor ekranından iyi günler. Fanzin Beşiktaş'la karşınızdayız. Beşiktaş'ın gündemini bir Beşiktaş efsanesi Nihat Kahveci ile birlikte değerlendireceğiz. Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen sponsorumuza gidelim ve sohbetimize başlayalım.
Tabii.
Tuttur bu hafta Fanzin izleyicilerine özel ilk kupon bonusunu tam yüz liraya kadar çıkarttı. Fanzin özel kampanyadan yararlanmak için yorumdaki linkten üye olun ve kuponunuzu yapın. yüz liraya kadar ilk kupon bonusunu kaçırmayın diyoruz ve programımıza başlıyoruz. Kaptan, geçtiğimiz hafta artık malumun ilanı gerçekleşti. Sergen Hoca ile yollar ayrıldı.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun hem Beşiktaş camiası için hem de Sergen Yalçın için. Önder Karaveli hocamız geldi. Çok değerli bir isim. Yaptığı açıklamalar oldukça güzeldi maçtan sonra. Önder Hoca'nın gelmesiyle birlikte Beşiktaş geriye iki kez geriye düştüğü karşılaşmadan sahadan galibiyetle ayrıldı. Nasıl yorumlarsın?
Şimdi öncelikle biz burada bir hafta önceki fanzinde artık bu dikiş tutmaz dedik. Ertesi gün zaten Sergen Hoca'nın istifası ve Başkan Ahmet Nur Çebi'nin kabulüyle de yollar ayrıldı. Öncelikle hayırlı olsun iki tarafa da. Sergen Hoca'nın önünde uzun yıllar var. İnşallah hak ettiği yerlerde tekrardan çalışıp çok başarılı olacaktır. Diğer taraftan Önder Hoca, ayrı bir parantez açmak lazım. Neden? Şimdi dört ikilik bir galibiyet. Son yirmi dakika bence Beşiktaşlı taraftarların görmek istediği bir takım performansı. İstek, arzu, mücadele, yılmayan takım. Başka bir teknik direktörle olsaydı ne konuşulurdu? Yıkılırdı ortalık. Bu nasıl bir dokunuş? Oyuncular tekrardan şahlandı, canlandı. O zaman bu maç Önder Hoca'ya yazar. Net. Bir de maçtan sonraki açıklamalarını dinlediğimde net Önder Hoca'ya yazar. Çünkü diyor ki Batshuayi'yi aldık diyor, geçmişte attığı golleri hatırlattık.
Evet.
Oğuzhan'ı aldık diyor, maçın gidişatına göre yapabileceğimiz, oynayabileceğimiz sistemleri konuştuk diyor. Bak iletişim çok önemlidir. Önder Hoca'nın da iletişimi benim gördüğüm kadarıyla çok iyi. Maç sonu açıklamalarına hiçbir şey demiyorum. Teşekkür ettiği yer biliyorsun Serpil Hamdi Tüzün Beşiktaş'ta çok önemli bir figür, çok önemli bir karakterdir. Herkesin de örnek aldığı bir insandır. Ondan bahsetmesi, vermiş olduğu mesajlar, Oğuzhan'a mesela sahip çıkması. Neden? Biliyorsun Hikmet Hoca'nın bir açıklaması vardı. Oğuzhan oyuna girmek istemiyordu.
Evet.
Bak normalde bu açıklama yanlıştır. Ama Hikmet Hoca şu anlamda söyledi diye düşünüyorum. Maç o kadar kötü ki Larin oyundan çıkıyor, stat yıkıldı.
Artık işler tersine döndü. Oyuncular oyuna bile girmek istemediği bir maçı kaybettik. Ama hocam gerek yok. Sen çünkü rakip takımın bir oyuncusu hakkında oyuna girmiyor diyorsun.
Tabii.
Ben burada şunu da düşünebilirim. Oğuzhan neden korkuyorsun ya? Oyuna ne zaman gireceksin? Bu anda gireceksin de diyebilirim.
Tabii.
Ama Oğuzhan da maça girmek istemediyse, çekindiyse hep böyle olsun, böyle oynasın. Çekinsin maça gir, <laughs> girsin.
Değil mi?
Oynamak istemesin maça girsin. Muhteşem oynadı. Güven'e de tabii ayrı bir parantez açmak lazım. Çok iyi gol attı. Bir de çok güzel asistler yaptı. Ben her zaman bir forvet oyuncusuna güven lazım derim. Batshuayi çok şanslı. Hem gol attı, özgüven kazandı, bir de güvenin vücut bulmuş hali yanında yani.
Hem de güveni kazandı.
Yani muhteşem oynadılar beraber.
Çok büyük şey.
Onlar oyuna girdikten sonra, Oğuzhan'la Güven oyuna girdikten sonra Pjanic'in de performansı arttı, arttı ki bence Pjanic maçta da iyi oynadı. Çünkü altı numara rolünde yüzü dönük Pjanic sağa attı, sola attı, öne oynadı. İyi performans gösterdi. Beşiktaş'ın çok ihtiyacı vardı ama Önder Hoca'yı ve ekibini, bunu da Serdar Topraktepe'yi de katalım. Ben tebrik ediyorum. Çünkü bu süreçte üç günde bir takıma teknik, taktik hiçbir şey öğretemezsin. Ama iletişimle o futbolcuların geçmişte yapmış olduğu başarıları bugün alabilirsin. Aldığı için ben çok tebrik ediyorum. Önder Hoca'nın soyu, soyadı Veliovic olsaydı, Velinho olsaydı bence şu an Beşiktaş'ta kalır, devam ederdi. Çünkü son yirmi dakikadaki Beşiktaş'tan tüm futbol severler keyif almıştır diye düşünüyorum.
Kaptan şimdi Önder Hoca iyi bir giriş yaptı.
Evet.
Ve bu girişle birlikte bir ruh geldi. O özlenen ruh geri geldi aslında. Çünkü taraftar bir bütünleşti.
Önder Hoca sayesinde de gelmedi ama tek.
Tabii tabii hayır. Doğru.
Bak neden? Hemen açıklayayım. Şimdi iki kupa almış, Süper Kupa maçını oynası, üç kupa alma ihtimali olan bir efsane teknik direktör Sergen Hoca gitti. Değil mi? Oklar nereye döndü? Oklar Batshuayi'ye döndü, oklar Pjanic'e döndü, oklar Vida'ya döndü, oklar Rıdvan'a döndü, oklar Oğuzhan'a döndü, oklar Güven'e döndü.
Tabii.
Bak futbolcu akıllıdır, zekidir, ne zaman reaksiyon göstereceğini bilir. Bir atasözü vardır, söylemeyeyim, o yumurta atasözü. Yumurta oradaydı, kapının önündeydi, kırılacaktı.
Kapıya dayandı. Tabii.
Sen bu maçı kazanmasan, o yensen de yenilsen deyi gösteren taraftar ki taraftarı da tebrik ediyorum ne anlamda? Ligde hiçbir hedefin yok. Abi kırk bin kişi stada geldi. O kırk bin kişi oraya oyuncular ya da yeni teknik direktör için gelmedi.
Tabii.
Oraya Beşiktaş'a olan aşkını göstermeye geldi. Çünkü Beşiktaş, herkes gelir geçer, isimler. Kalıcı olan Beşiktaş'tır. Beşiktaş'ı desteklemeye geldiler. Maç önü bütün futbolcuları neredeyse çağırdılar, yumruk şov yaptırdılar, motive ettiler. Maçın içinde desteklerini sürdürdüler. Tabii ki gol yediğinde mırıldanmalar oldu. Biraz küfürlü tezahüratlar oldu. Hiçbir zaman tasvip etmem. Küfür olmamalı. Tepki olur normal kötüysen. Larin'e yapılanın bence birazcık aşırı olduğunu da söylemek istiyorum. Öyle ya da böyle son dört iç saha maçında gol atmış peş peşe bir oyuncu. Top kaptırdı, evet gol oldu ama o kaptırdığı yerden sonra bir yetmiş metre var. Orada defans oyuncuları da müdahale edebilirdi. Larin'e bence biraz çok ağır oldu diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene bu takımın en iyi oyuncularından biriydi. Bu sene de yine öyle ya da böyle beklenti altında olsa da goller atan bir Larin vardı. Ama onun dışında Beşiktaş taraftarını tebrik ediyorum. Dediğim gibi küfürlü kısımlar hariç takımına destek çıktı. Bence onların o içindeki ruhun çıkmasına da en büyük sebeplerden biri oldular. Düşün, böyle bir ortamda yağmur yağıyor. Takımın ligde iddiası yok. kırk bin kişi stada geliyor. İşte taraftarlık örneğini gösterdiler. Diğer taraftan Beşiktaş'a gelince biz hep seninle söyledik. Özellikle Sergen Hoca'nın istifası, ilk istifası kabul edilmediğinde bu takımda artık Serdar'ı, Can'ı, Rıdvan'ı görürüz dedik. Rıdvan'la Can'ı görmüştük, Serdar'ı görememiştik Kasımpaşa maçında. Serdar işte ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu bence Kayserispor maçında gösterdi. Hele o ilk goldeki o Larin'e kestiği topta içinden Ghezzal çıktı Serdar'ın. Hani arka direk ya, Ghezzal çıktı. Defansif görevini de iyi yaptı. Ama şöyle de bir şey var. dört gol atıyorsun, iki tane de gol yedin ve yediğin goller hep aynı. Kenara inen rakip ortayı kesiyor ve golü yiyorsun. Buraya bir çözüm bulması gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe deplasmanında bu kadar açık verirsen sıkıntılar yaşayabilirsin. Ama Serdar'ın mücadelesini, Rıdvan'ın mücadelesini, ben de bu maçtaki performansı çok beğenmesem de Can'ın koşmasını, isteği, arzusunu, oyuna giren Oğuzhan'ın katkısı, güvenin katkısı inanılmazdı. Bu arada da Batshuayi de gol attı mı bu özgüvenle de devam edebilir. Biz biliyorsun sezon başı Batshuayi geldiğinde yirmi gol atar dedik. Yine baktığında eleştiriyoruz ama beş gol oldu.
Atar.
Daha çok var.
Atar.
Bence atar. O rakama ulaşacak. Yeter ki böyle devam etsin.
Hadi bakalım. Kaptan, şimdi gelelim konunun özüne. Sergen Hoca gittikten sonra Önder Hoca geldi dedik.
Evet.
Fakat Beşiktaş yönetimi derbiye yeni bir teknik direktörle mi çıkacak? Derbiden sonra yeni bir teknik direktör mü olacak? Yoksa sezon sonuna kadar Önder Hoca ile mi devam etmesi lazım? Benim oyum Önder Hoca ile devam etmesinden yana.
Devam etse hayır der misin? Zaten oyun da öyle.
Asla, şunun için söylüyorum.
Ben de hayır demem.
Ya Bruno Pinheiro, Estoril teknik direktörü.
Yani gelirse ne, ne değiştirebilir? Ben şimdi şuna bir defa çok karşıyım. Ülkemize yabancı teknik direktör gelsin, başarılı olsun. Yani katkı verecek herkese kapımız açık.
Tabii gelsin canım.
Fakat öyle bir P R çalışması var ki, yani geçmişte Carvalho'yu gördük. İşte Fenerbahçe'nin teknik direktörü Vitor Pereira. E şimdi de Bruno Pinheiro. Ya Bruno Pinheiro gelmeden ben ilk kez böyle bir şey görüyorum. Yardımcılarının ismi, soy ismi ve yaşları bir anda basına servis edildi.
Ya bu iş biliyorsun biraz P R çalışması.
Ama tamam da yani şimdi şöyle örnek vereyim. Okan Hoca'nın mesela yardımcılarını biliyor muyuz? İrfan Hoca haricinde. Ben İrfan Hoca haricindeki yardımcılarını tanımıyorum.
Evet.
Adam şampiyon oldu.
Valla şunu söyleyeyim.
Başakşehir'le. Ya hayır, ben şuna çok karşıyım. Gel, gelip de katkı sağlayabilecek yabancı teknik direktör, yabancı futbolcu hepsine kapım çok açık. Ama şimdi Pinheiro getirirken bu kadar P R yapılmasına da gelir başarılı olur, tamam başım üstüne. Ama yani böyle P R sistemi neden var? Ben hala anlamış değilim. Burası Beşiktaş ya.
Ya bir de başka teknik direktör mü yok yani?
Ya evet.
Ya şimdi mesela bu teknik direktörlük konusu ilk Sergen Hoca gittiğinde kulağımıza gelen yabancı düşünülmesi. Evet doğrudur deriz, bir sebepleri vardır deriz. Şöyle bir açıklamalar da yapıldı. Genç olacak, akıllı olacak, işte yeni sistemleri bilen. Değil mi? Ya ben teknik direktör, ya teknik direktör gidip makine başında maçı kesmiyor yani.
O da bir hakaret ama yalnız. Sergen Hoca çok üzüldü yalnız ona. Ya çünkü burada abi gazeteci arkadaşların yaptığı da çok ayıp.
Üstüne alınır normal.
Çünkü hepsi aynı şeyi söylüyor. Bilime inanan, zamanını, zamanını Ümraniye'de geçirecek olan, yeni taktiklere açık.
Sergen Hoca inanmıyor mu?
Ya çok ayıp şeyler bunlar.
Direkt diyorsun ki direkt Sergen Hoca'nın ağzını, Sergen Hoca'nın adını ağzına almadan eleştirdiler diyorsun değil mi?
Çok ayıp şeyler yani. Çok ayıp yani.
Katılırım ben de. Böyle bir açıklama teknik direktör profili çizersen bu bir önceki teknik direktöre haksızlıktır.
Aynen öyle. Hakarettir.
Şimdi Sergen Hoca'ya da kimse haksızlık etmesin. Orada iki tane kupa var. Biz zaten burada Sergen Hoca devam etmeli dedik, savunduk savunduk ama istifa kabul et, edilmedikten sonraki süreçte Kasımpaşa Dortmund performansını görünce bu dikiş tutmaz dedik.
Aynen öyle. Tutmaz. Doğru.
Zaten Sergen Hoca da istifa etti ve kabul edildi ve doğrusu oldu. Bence iki taraf için hayırlısı oldu. O yüzden bence sezon sonuna kadar Önder Hoca ile gitseler hiç hayır demem. Ya bir fırsat işte. Sen bu sene şampiyon olma ihtimalin var mı?
Hiç yok.
Yok. Türkiye Kupası hedefim var. Evet.
Süper Kupayı alacaksın.
Beşiktaş'ın her maçı kazanma hedefi var. Evet. E kazandın işte. Önder Hoca'yla kazandın. Portekizli geldiğinde bundan daha mı farklı oynayacaktın? Üç günde. Hayır. Şimdi o süreci bence iyi analiz etmesi gerekiyor Beşiktaş yönetiminin. Acele etmeden. Ama Beşiktaş'ın sorunu ne kadro e, sorunuydu. Kadrosu iyi Beşiktaş'ın. Bak şu an Trabzonspor kaç puanla lider? Trabzonspor maçında otuz beş dakika Bakasetas'ın ayağına top değmeden maç izlettiren bir Beşiktaş on biri izledik biz. Beşiktaş'ın on biri iyi. Burada bir iletişim eksikliği vardı herhalde. Oyuncular böyle bir ruhunu kaybetmişti, isteğini arzusunu kaybetmişti. Beşiktaş'ın değerlerini bilen altyapıdan gelen Önder Hoca da bunu tekrardan onlara hatırlattı.
İşte sonuçta dört gollü son yirmi dakikada uçan bir Beşiktaş oldu. Şimdi eğer teknik direktörlerle konuşulmuştur. Teknik direktörler de fikstüre bakıp ya bu hafta Fenerbahçe deplasmanına gidiyor, o maçtan sonra konuşuyorum dedilerse, yönetim de tamam dediyse bu çok büyük yanlış ve hata. Maç seçmez Beşiktaş'a gelen teknik direktör. Hani Fenerbahçe maçı geçsin ben geleyim dememişlerdir inşallah diye umuyorum. Kulağımıza da bir şeyler geliyor. Sanki Fenerbahçe maçı bir geçsin ondan sonra gelmek isteyen teknik direktörler var diye yanlış olur. Yönetim acele etmemeli. Önder Hoca var. Bu kulübün değerlerini çok iyi biliyor. Çok iyi bir performans çıkardı. Ya sezon sonuna kadar da devam edebilirsin. Hani benim görüşüm bu.
Peki kaptan, derbi adı üstünde. İki tane çok büyük kulüp. Fenerbahçe, Beşiktaş karşı karşıya gelecekler. Beşiktaşlı futbolcuların psikolojisi ne olur bu maç öncesinde? Çünkü hani şöyle düşünebilirler mi? Önder Hoca'ya devam mı edeceğiz yoksa yeni bir teknik direktör mü gelecek?
Hayır, şu an bak futbolcu şu an hiçbir şeyi düşünmez.
Ne yapacağız?
Futbolcu için derbiler her zaman fırsattır. Hele bu kadar puan farkı varken Beşiktaşlı oyuncular Kadıköy deplasmanında Fenerbahçe'yi yenmek için hiçbir konsantrasyona ihtiyaçları yok. Kendi kendilerine onu yaratacaklar. Çünkü bunlar fırsat maçıdır. Ve ihtiyaç var. Sen düşünsene bak, Galatasaray'ı derbide yendin değil mi? İçeride Trabzonspor'a karşı bence iyi oynadın, kaybettin. Fenerbahçe'yi yendiğinde öyle ya da böyle bambaşka bir hava olur. Kayserispor'u yenerek şu bir ayak tünelin dışına çıktı, ışığı gördü. Sen Fenerbahçe deplasmanında galip geldin mi o ikinci ayakta dışarı çıkacak, artık güneşli günler gözükecek. Çünkü inanılmaz bir özgüven olacak. Taraftarlar da bazen şampiyon olamadığında derbilerde kimi yendiğine bakar, aralarında öyle sohbet ederler. Bu maç çok önemli maç Beşiktaş'ın adına. Zor bir deplasman çünkü Fenerbahçe de kaybetti, onların da çok ihtiyacı var. Çok güzel maç olacak diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın hatta on birinin şöyle olabileceğini de düşünüyorum. Arkadaşlar mesela şunu düşünüyorlardır. Güvenle Oğuzhan on bire dönecek mi? Mesela benim görüşüm dönseler hayır demem ama kalede Ersin, Rozi, Vida, Serdar, Rıdvan, Josef dönüyor biliyorsun.
Evet.
Josef, Pjanic, Güven, Larin, Ghezzal, Batshuayi diyorum mesela. Oğuzhan yine sonradan oyuna girebilir büyük ihtimal.
Forvet, forvet diyor. Santrafor arkası
Biraz daha böyle orta saha, forvet arkası gibi oynayan Güven olabilir.
Güven.
Oldu orta sahayı kuvvetli tutayım diyebilir. Yine hani Josef, Atiba, Pjanic olabilir. Josef, Pjanic, Can olabilir. O zaman Larin'i kesip Güven'i koyabilir sola.
Oğuzhan olabilir.
Ama benim ilk söylediğim on bir hani ön taraf Larin, Güven, Ghezzal, Batshuayi on birini Beşiktaş taraftarları biz pozisyona gireriz, gol atabiliriz umudunu yükseltir diye düşünüyorum. Güven bence on bir oynamayı hak ediyor. Özellikle son oynadığı maçta. Ama Güven, sen de on bir oynadığında bu yaptıklarını, sonradan gelip yaptıklarını yap ki devam et, oyna. İstikrarlı ol. Hani bir maç üzerinden şimdi hemen on bir oynamayı hak ediyor dediğimde aa, bir skor üzerinden hemen Güven'i oynatıyorsun demesinler. Güven ne kadar kaliteli oyuncu olduğunu o ara paslarıyla, atmış olduğu goldeki kontrol bitiriciyle gösterdi. Ama Güven, sen de istikrarlı ol. on bir oynadığında aynı performansını göster diyorum.
Kaptan, e, teknik direktör olayına geri döneceğim. Beşiktaş yönetimi çıkıp dese ki sezon sonuna kadar Önder Karaveli Beşiktaş'ın hocasıdır.
Hayır diyen çıkar mı?
Kimseyle görüşmeyeceğiz. Tüm yetkiyi hocamıza verdik. Hocamız önümüzdeki sezonun planlamasını da yapacak. Yeni gelen teknik direktör sunacak. Çünkü on beş futbolcuyla sözleşme bitiyor.
Çok zor dönem bekliyor sezon sonu.
Şimdi Önder Hoca'nın altyapı uzmanlığını biliyoruz.
İletişimi de iyi.
İletişimi de çok iyi. Belki oradan iki tane daha genç kardeşimiz gelecek.
Beşiktaş'ın değerlerini savunacak. Hem manevi hem maddi. Bu da önemli bir kriter.
Kesinlikle öyle.
Yani Önder Hoca'yla dediğim gibi yani sezon sonuna kadar gitsinler yani.
Ya ben
Yanlış bir seçim yapacaklarına dediğin gibi soyadı Inho olduğu için, Ov olduğu için, Oviç olduğu için bir teknik direktör getireceklerine altyapıdan çıkardığın duruşuyla, Beşiktaş değerlerini savunan Önder Hoca'yla devam etsinler sezon sonuna kadar. Ben hayır demem şahsen. Bilmiyorum Beşiktaş taraftarları ne düşünüyor.
onlar da bize yorumlar yoruma yazsınlar.
Neden olmasın?
Biz de e, hafta sonu e, derbi öncesinde okuyalım o yorumları canlı yayınımızda.
Yazsınlar yani. Yani senin söylediğin isimler geleceğine Önder Hoca'yı savunurlar diye düşünüyorum yani.
Ben de Önder Hocacıyım mesela.
Ya bir de şimdi Önder Hoca'yı çok tanıyor muyduk? Tanımıyorduk. Altyapıda ne yaptıklarını biliyoruz. Birkaç videoda oyuncularla iletişimini biliyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Ama şimdi son maçta iki tane oyuncu oyunu alıyor. Maçın kaderini değiştiriyor. Demek ki maçı da iyi analiz etmiş. Hadi orayı da geçtim. İletişimi çok iyi. Zaten Beşiktaş'a bu oyuncular kaliteli oyuncular. Onları böyle bir tetikleyecek bir şey lazımdı. Önder Hoca'da o varmış. Bu maçta çıkarttı yani. O yüzden tebrik etmek lazım hocayı.
Tabii yani yıldızların reaksiyon vermesi de önemli. Pjanic de mesela bir reaksiyon verdi. Batshuayi verdi.
Vermek zorundalar. Bak diyorum yumurta olayı.
Evet. Doğru.
İsterse vermesinler. Bak İnönü stadından çıkamazlardı. Bundan sonraki maçlarda onlara eziyet olurlardı. Bak seyirci iki yuhladı mı Larin'in ayağı titriyor. Seyirci iki yuhladı mı diğer oyuncuların ayağı titriyor. Seyirci önünde oynamak kolay değildir yani.
Kesinlikle. Kaptan ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Fanzinin sonuna geldik. Yayınımızın sonunda bu haftaki sosyal bahis fenomenimizi hemen açıklayalım.
Bu haftanın sosyal bahis fenomeni Kasım ayında yüzde altmış beş başarı oranıyla her üç kupondan ikisini tutturan Total Voetbal. Başarı oranıyla gelecekten gelmiş gibi kuponlar veriyor Total Voetbal ve bu kuponları da görmek için yorumlardaki linke tıklıyorsunuz ve siz de Tuttur'a üye oluyorsunuz ve kazanmaya başlıyorsunuz. Önümüzdeki hafta Fanzin Beşiktaş'ta görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Fanzine özel ilk kuponunda yüz T L hediye. Yorumlardaki linkten üye ol. İlk kuponunda yüz T L'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.